Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, YouTube'dan kardeşim yorumlarda e, videomuza yorum yaptı. Buluştuk. Aracıyla gelmiş. Arkadaşlar şimdi dışarıdan görünce aracı bir altı Advance falan sanacaksınız da şu araç bir altı Life. Soketler uymuyor dedik. Soketler uymuyor doğru ama arkadaşımız soketlerini kestirmiş. Arka farın oturma yerlerinin soketlerini bir altı Life'ın lamba haznesine göre. Bu gördüğünüz araç bir altı Life. İnanmayacaklar şimdi ön tarafa geldi. Ön tarafını da göster. Şimdi Corolla yakışıklı. Ona diyecek bir laf yok da. Ekstradan bu aracımızda arkadaşlar nikelaj var ön bölümde. Ön panel ızgarada nikelaj yaptırmışlar. Eğer soketleri kestirirseniz arka lambalarda oturuyor. Tabi bizim Aurus da burada. Bizim Aurus'un arkadaşlar buraya difüzör yaptıracağız. Altına şeye difüzör demişim. Lamba, çakarlı lamba yanıp söneninde. Tabi trafiğe yakalanınca cezası var da trafikte yapmayacağız. O ayrı bir mesele. Kardeşim sağ olsun yoruma yazdık. Gel kardeşim çayımızı iç. Muhabbet edelim diye. Sağ olsun beni kırmadı, geldim. Aracı da burada. Bu hafta bakalım vakti fırsat olursa plaza gideceğiz onunla beraber. Sohbet muhabbet derken biraz oturduk. Çayımızı çorbamızı içtik. Arabasının başına geldik. Biraz inceleyelim dedik. Şuraya yakından bir çekelim de bir bakalım şöyle. Merak eden çok kişi oluyor. Senin burada mı değişti?
Evet, nikel şeyini de değiştirdik. Komple.
Yani lamba değişince bunu da değiştirdiler.
Aynen. Değişmek zorunda kalıyor. Kamera kamera yeri yoktu ve bu bagajı kestik işte.
Gerçi doğru doğru. Bir altı orta paketlerdekinin aynısını yapmışlar. Şuraya bir bakalım. Soket buradan çıkıyor. Bu basit. Şunlar şöyle tuttuğumuzda lamba haznesi soketlere göre uydurmuşlar. Tam yerine oturtmak için. Bu klipsler sökme takma konusunda herhangi bir şey olmuyor. Hasar görmüyor kolay kolay. Klipsler istediğin kadar sök çıkart. Problem yaratmıyor. Yine aynı yerine oturuyor. Aynı şeyine oturuyor. Sen bagajın şeyini değiştirmişsin. Lambayı.
Lambayı değiştirdik aynen. T on orası. Led lamba taktık, bayağı bir aydınlatıyor.
Led lamba ben de taktıracağım. Led lamba merak edenler oluyordu videoda. En azından görme imkanları oluyor. Arkadaşlar bu bir altı Life biraz farklı. Mesela yani arka ışıklardan görünce bir adam illa ister istemez videoda bu araba Advance mi falan. Yandan bakınca zaten jantlar da Advance jantı. Bu önceki mesela iki bin on sekizden önceki şeylerde şu jantından geliyordu.
Aynen hayvan zaten.
Jantlar ne kadar aldı kardeşim?
Jantlar bana bin üç yüze geldi.
bin üç yüze. Replika değil değil mi?
Yok, orijinal jant çıkmadı.
Orijinal zaten kapağından belli, göbeğinden.
Jantlar.
Ön şeyleri değiştirmişsin, lambaları.
Ön tarafında orada da led var. Kısasında da onda da led var. İnşallah sisleri de takarsak daha iyi olacak tabii.
Sisleri de takarız. Ondan sonra ona bakar, bakışlarız, gerekirse plazadan şey yaparız. Ön lambalar şeyinden fark ediyor. Ben şu yüzden taktım. Az gel kardeşim şöyle. Ben ee, dediler ki Resul abi sen şeyleri değiştir. Xenon yaptır falan filan dediler. Xenon yaptırmamın sebebi ben şoyu çok sevmedim. Yani gündüz ledinin şu ayır, ayırt edemiyor gözüm. İkisi de aynı oluyor. İkisi de aynı olduğu için dedim aşağı var sislere çift renk taktırayım da hem mavi yansın hem şey yansın diye. Ayrı bir güzel oldu böyle. Değişik bir şekilde. Kardeşimizin aracı güzel. Güzel aksesuarlar da yaptırmış gerçekten. Yani Toyota'sına önem veriyor. Ayrı bir mesele. Seviyor. Biz de bakalım bu hafta bunun çakarını yaptırdıktan sonra içine bir teyit düşünüyoruz. Dokunmatik ekranla bakacağız. Bu aracımızın da bugün stikerini yapıştırdık. Aynı şekilde. Arka kısmına. Nasip olursa kardeşimizin de stikerini buluşmadan inşallah yapıştıracağız. Bu gecelik bizden bu kadar. Kardeşime de teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi kırmadı, geldi buraya kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla, selametle.